Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Ölüm rampası yaptım. Ölüm rampası yaptım arkadaşlar. Ölüm rampası. Ve bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu arada kanalımı aldı. Kaldırmadı ama bir tane şifresi var. Onu da yapabilirsek. Allah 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 Allah. Biz nereden çıkmıştık? Lütfen gösterin. Ne dedim arkadaşlar? Olmayacak demedim. Olacak demedim ya. Demedim ya. Herkes yüzümü görmek isterse ben hemen oradayım. Ve hatta şimdi göstereyim. Hayır hayır. 1 milyon abonede gösteririm. 1 milyon abonede. 1 milyon abonede gösteririm. Daha bir sürü video çekeceğim. 1 milyon abonede gösteririm. Bir kere daha yapayım. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Videomuz bu kadar değil. Gece avına çıkacağım. Aha. Sen nasıl bir zombisin? Köylü zombisin sen. Niye ölmüyorsun? Hı, öldü. Neyse arkadaşlar. Bu çok kolaydı. Ve bakın benim neyim var. Hatta bir tane daha şeyim var. Uf. Nedir? Yorumlara yazın. Bu nedir? Nedir? Gördüğünüz üzere. Bakın ama şimdi ne olacak?
Arkadaşlar, şimdi o havalı zombiyi öldürelim.
Anne ya ne zaman gelecek ya?
Gitti. Arkadaşlar dinamit ev yapıyoruz. Unuttum videoyu. Dinamitten ev. Hayır, dinamitten demeyelim be. TNT'den.
Söz veriyorum 1 milyon abonede bu yüzümü göstereceğim. 1 milyon abonede belki sizin için villa bile yapabilirim. Kim bilir? Siz yeter ki benim istediğimi yapın. Ben de sizin hep istediğinizi yapalım. İsterseniz malikane bile yaparım. Güzel yapmıyorum ama yani büyük büyük yapabiliyorum. Ve bu oyundaki gördüğünüz her şeyi ben kendim tasarladım. Elmaslar. Her şeyi ben buldum ve ben yaptım. Ve oyunun en zengin kişisi ben oldum. Burada bir tane köy vardı, patlattım. Hı. Hayır, orada yavru var. Hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar yavru var. Dinamit. Dinamit.
Tepegöz'ün tek gözü gibi oldu.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere TNT'den ev yapıyorum. Hem de bunlara patlatacağım. Bu gerçek dünyada olsaydı nasıl yapacaktım hiç bilmiyorum.
Hadi çık yukarı. Artık burayı patlatmanın vakti geldi. Arkadaşlar katil olduk. Katil olduk. Katil olduk. Evet arkadaşlar, TNT'den bir kule. Hadi patlatalım. Oyun dondu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir